Yatalım mı artık oğlum? Hı?
Yatmayalım.
Ama iyiyim ben. Hem uyku saatinde geldi. Hadi bakalım. İyi geceler de Mihriban teyzene.
İyi geceler.
İyi geceler benim balam.
Hadi bakalım.
Anne, sana bir şey oldu diye çok korktum.
Bana bir şey olmaz oğlum. Hiç merak etme sen, tamam mı?
Senin öldüğünü sandım.
Şşş, düşünme böyle şeyler. Hadi bakalım.
Anne, ben iyiyim değil mi? Hastaneye yatmayacağım.
Tabii ki iyisin. Doktor amca Kaan çok iyi dedi ya.
Işın peki o yatacak mı hastaneye?
Hadi uyu artık. Yarın okul var.
Ben de seni öpeceğim.
Oh. Hadi bakalım.
Bacım, ne oldu sana? Kaan korkmasın diye soruşmadım. Anlat bakayım, ne oldu?
Ben de bilmiyorum ki Mihriban abla. Yorgunluktan bayıldım herhalde. Böyle her şey üst üste geldi ya. Günlerdir Kaan'a bir şey olacak diye gözüme uyku girmedi. Sonra Işın'ın hali. İçim parçalandı.
Şehrazat, bir doktora görünsen.
Niye canım, iyiyim ben.
Bak, iyiyim deyip kestirip atma. Ne olur ne olmaz. Bir baktır özüne.
Yok canım. İyiyim ben. Öyle bir baygınlıktı, geldi geçti. Kaan iyi ya. Ben de çok iyiyim artık.
Konyak var mı evde?
O kadar mı kötüsün? Bennucuğum, kahve içelim.
Şehrazat ne olur bir kadeh.
Peki. Konyak yok ama şarap olur mu?
Olur, içki olsun da.
Peki.
Sen de mi içeceksin?
Benim ihtiyacım yok mu sanıyorsun?
Senin için hayatta sadece akla kara var dedi bana. Sen hata yapmazsın. Sen yalan söylemezsin. Böyle düşünüyor. Onur'un gözünde ben duygusuz, taş gibi biriyim.
Öyle düşündüğünü sanmıyorum Şehrazat. Öfkesinden öyle söylemiştir.
Yanlış olan yalan söylemek ama Bennu. Yanlışı yapan Onur, suçlusu ben oluyorum.
Sen de gerçekten katısın ama.
Tamam. Katıyım biliyorum. Ama başka türlüsü elimden gelmiyor ki. Ben böyleyim işte. Buyum.
Onur Bey bir yerde haklı. Hayatta sadece akla kara yok. İnsanlar hata yapar. Böyledir bu. Bence barışmak için adım atma sırası sende.
Yasemin aramıza girmişken bir de ben mi adım atayım barışalım diye.
Ne demek Yasemin aramıza girmişken? Yasemin kim ki?
Onur'un en yakın dostu. Onur'a niye ayrılalım dedim sanıyorsun? Yasemin ofisime geldi. Onur'la çok yakın dostuz. Arkadaşlığımız seni rahatsız ediyorsa ayrılalım dedi bana.
Aa, terbiyesize bak. Ayrılalım ne demek ya? Beraberler miymiş ki ayrılsınlar?
Bu aşkta 3 kişi olacağız demek istiyor Bennu. Ben hep aranızda olacağım demek istiyor. Nasıl kabul edebilirdim ki böyle bir şey?
Onur Bey ne dedi peki?
Söylemedim ki.
Neden?
Yasemin'in sözlerini Onur'a aktaracak kadar küçülemem. Bana bunu söyleyen kadın Onur'a kim bilir neler diyordur. Ama Onur'un anlayıp engel olması gerekirdi.
Fazla gururlu değil misin Şehrazat?
Gururluyum. Evet, öyle de kalacağım.
Şehrazatçım,
Bir önemi de yok zaten. Kaan tekrar hastalanacak diye öyle korktum ki. Allah ders verdi bana Bennu. Asıl derdini unutma dedi. Hayatta her şeyi kaybetmeye dayanabilirim. Ama oğlum asla. Şişeyi bitirirsin diye korkuyordum ama kendini tuttun Bennucuğum, aferin. Bennucuğum, bir şey mi var hayatım?
ben hamileyim.
Ne? İnanmıyorum. Canım benim, çok sevindim. Harika bir haber bu. Hem hamilesin hem içki mi içiyorsun? Hı? Çok sevindim bir tane.
İlk öğrenen sensin.
Nasıl yani? Kerem Bey'in haberi yok mu?
Yok.
E ne bekliyorsun hala? Niye Kerem Bey'e haber vermiyorsun?
Nasıl karşılayacağını bilmiyorum ki.
Sevineceğinden de emin değilim.
Saçmalama. Çok sevinecek. Çocuk istiyor demedim mi?
Evet ama hala istiyor mu bilmiyorum.
Bennu, çok saçma şeyler geliyor aklına. Tamam yani Seval Hanım'ın annesi olmadığını öğrendiğinden beri aklı karıştı biraz. Ama toparlar kendini. Bu haber ona ilaç gibi gelir.
Sanmıyorum.
Bennu yapma böyle. Aa, ne olur.
Kerem'in benimle niye evlendiğini bilmiyorum Şehrazat. Hala sevmiyor beni. Seviyormuş gibi yapıyor.